Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hanker çiftinden yepyeni haberler getirdik arkadaşlar. Oyuncularımız artık sete çıkmaya hazırlanıyor. Son birkaç gün içerisinde set başlıyor ve ikinci sezon tanıtımı çekilecek. Herkes ikinci sezonda zaman atlaması olacağını düşünüyor. Bakalım söylentiler doğru çıkacak mı? Ve tabii ki Eda'nın hamileliği de ikinci sezonun en başlıca konusu olacak. Eğer siz de Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.